Arkadaşlar bugün ben terziyim. Müşterilerim gelecek.
Merhaba. <laughs> Kolay gelsin.
Anne getirsene müşterilerimi.
E ben müşteriyim.
Hayır.
He, bebekler mi müşteri?
Önümdekiler.
Aa, bunların hepsi çıplak kalmış. Bebeklerimizi gösterelim mi?
Onları ben kıyafet giydireceğim.
Şöyle bir bebişimiz var.
Burada ayakkabılarım var şöyle.
Bu neydi Bade? Enkimental miydi?
Herhalde onun bir tane şeyi var, sincabı.
Onun bir bebeği. Bir tane Barbie'miz var.
Böyle bir tane.
Şöyle Barbie'lerimiz var.
Kıyafetle dikeceğim onları.
Evet, böyle bir dikiş, dikiş makinemiz var. Dikiş eşyalarımız var gördüğünüz gibi.
Böyle bir tane boncuklarımız var. Şurada dursun.
Hı hı.
Dur burada durayım.
Hadi ne yapıyoruz şimdi?
Sen bar Barbie'leri getireyim.
Önce hangisi gelsin?
Önce bu gelsin. Sonra.
Konuşturacak mıyım ben?
Evet. Fark etmez de kıyafet.
Çıplak mı gelecek?
Evet.
Merhaba Terzi Hanım. Adınız nedir?
Nesre Bade.
Ben de Leyla. Gördüğünüz gibi kıyafete ihtiyacım var. Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz?
Tamam. Bir tane kıyafet dikeyim. Onun için pembe.
Ben bekleme salonuna geçiyorum. Benim ölçümü alacak mısınız?
Yok. Gerek yok. Ben böyle gözüm.
Nasıl gerek yok? Aa, kafam <laughs> düştü. Kafasını tak. Önce şu gelsin o zaman. Önce bu gelsin.
Tamam. Size bir yelek vereyim. Zaten sizin mayonuz var.
Şöyle burada mezuram var. Bundan ölçü alabilirsin değil mi? Terzi Hanım.
Alırım.
Vücut ölçülerini alabilirsin. Nerelerini ölçeceksin mesela?
Alırım. Şuralarını. Çünkü bir şey yapacağım. Ceket.
Bu bebeğe bir ceket mi yapacaksınız?
Evet. Şöyle.
Hmm, kaç santimmiş?
on üç.
on üç santim. Evet. Elini de ölç.
Kısa kollu olacak zaten öyle.
Tamam. Göğsünü ölçeceksin.
Göğsünü. Hep.
Şuradan şuraya göğüs ölçüsünü alacaksın.
Hmm.
Evet. Kaçmış?
Üç. Üç.
üç müymüş?
Evet. <laughs> Koyalım şunun içine.
Tamam. Bir de şuradan şuraya alacaksın.
Aldım ya oradan oraya.
Aldın mı? Tamam. Evet. Şimdi neye geçiyoruz?
Şimdi size mavi bir tane mavi şeyler olacak aralarında. Hı.
Onu nereye takacağız? Şuraya mı takıyoruz?
Herhalde. Şimdi yap.
Evet. Biraz ters oldu <laughs> ama olsun.
<laughs> Nasıl yapacağım? Şöyle mi?
Evet. Makinemiz de ters duruyor bu arada. <laughs> Niye ters onu da bilmiyorum ama.
Siz görün diye.
Ha.
Ah. Böyle bir şey. <laughs>
Evet, geçirdik diyelim. Dikebilirsiniz.
Şimdi dikiyorum. Hızlı hızlı diktim.
Aa, ben bu kadar <laughs> hızlı bir terziyi hayatımda görmedim.
<laughs> Ben sizi ben giydireyim bari.
Aa. Evet, şu an giyim aşamasında.
<laughs> O kadar hızlı diktim ki. <laughs> Giy efendim, giysene. Güzel oldu. Ben, ben böyle kıyafetleri olanlar ceket dikiyorum.
Bakabilir miyiz?
<laughs> Biraz gi giydiremedim ama.
Wow, harika. Düğmesi de var.
Düğmesini kapatmıyorsun.
Ama sanki ters giydirdiniz onu.
Doğru. Evet doğru.
Al Allah.
Düğmeyi böyle gelecek.
Ha.
Barbie'miz artık evine gidebilir.
Hangisi gelsin? Hey, merhaba.
<laughs> Havada.
Benim de kıyafete ihtiyacım var Terzi Hanım. Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz?
Alabilirim. Pembe. Size yakışır pembe.
Merhaba. <laughs>
Evet, şurada küçük pembe alalım.
Ben bekleme salonuna geçiyorum.
Küçük küçük küçük. Küçük pembe.
Bu güzel kıza ne dikeceksiniz Barbie'ye?
Küçük pembe bu renk olacak.
Elbise mi dikeceksiniz?
Evet, elbise dikeceğim.
Hmm. Evet, çok güzel renklerimiz var. Şöyle gösterelim. Her renkten var. Yeşil, bordo, gri.
Bu arada, bu arada benim böyle bir madalyam var.
Aa, bu ne madal- madalyası böyle?
<laughs> Ben çok...
Yılın en iyi terzisi <laughs> ya da en hızlı terzisi ödülü mü?
Evet. Evet.
<laughs> Kimden aldınız?
Ödülü patron verdi.
Patron mu?
<laughs>
<laughs> Terzi odası vermiştir onu, değil mi?
Hmm.
Esnaf odası vermiştir. Evet.
Evet.
Ödüllü terzi karşınızda harika bir elbise dikti. <laughs> Giymeme yardımcı olabilir misiniz?
Gel. Gel kızım gel. Bu arada saçları boyanmış bir Barbie gelecek. Birazdan.
Ha, öyle mi? Tamam. Şöyle göstererek giydirebilir misiniz?
Şöyle gidiyoruz.
Biz göremiyoruz.
Canım bir rahat dur. <laughs>
Evet, madalyamızı da şöyle gösterelim yakından. Uhu. Evet, altın madalya mı bu?
Nasıl yapacağım?
Altın madalya mı?
Evet. Başka ne olacaktı? <laughs> Ölçü almadan bile diktim oldu.
Yok artık. <laughs> Göz kararı mı diktiniz?
<laughs> Evet.
Yakından gösterelim şöyle. Wow.
Saçların rengi de biraz boyadım.
Harika bir elbise, askılı.
Evet.
Üst tarafı da simliymiş. Kendiliğinden simli. Etekleri neyle?
Öyle fırfırlı.
Fırfırlı, volanlı. Çok güzel bir elbise oldu. Evet. Teşekkür ederim. Borcum ne kadar?
Borç verme, gerek yok.
Aa, ücretsiz terzi buldum.
Ben bedava gidiyorum.
İnanmıyorum. Tüm arkadaşlarıma haber vereceğim. Hemen gidiyorum haber vermeye. İnanamıyorum. Birazdan galiba terzi dükkanınızı basacaklar.
<laughs> Evet.
Merhaba.
Tamam. Size de dikeyim git.
Aa, bir kız geldi.
<laughs> Neyse ben...
Monk bir kız.
<laughs>
Ona ne dikeceksiniz?
Bir tane.
Saçları ne kadar güzelmiş bu kızın. Kuaförünüz kim hanımefendi? Aa, benim kuaförüm. Bade.
Yine ben kuaför ve teyzeyim canım.
Aa, yapmadığınız bir meslek var mı Bade Hanım?
Yok. <laughs> Yok.
<laughs> Buna ne dikeceksiniz?
Morumuz olmadığı için bu mor oluyor.
Mor mu?
Mor mu bu? <laughs> Tamam, bu mor.
Ee, şu olabilir. O da yakın mora.
Bu yakın bir şey.
Evet, makinemize koyuyoruz.
Ben bu işi bilirim. Takıyoruz.
Evet.
<laughs>
Şuradan da ayar yapıyoruz herhalde, değil mi? Şöyle sıkı mı yapalım?
Evet. Şöyle.
Aa, zikzak yapma. Şurada kalsın.
Bakın süsümüz bile var.
Evet.
<laughs>
Aa, aha. Aman Allah'ım. Bu terzi değil herhalde, sihirbaz. <laughs> Mor puantiyeli çok güzel bir elbise dikmiş terzimiz. Şimdi giydiriyoruz.
Dur kolunu kaldır. Arkasını. Zelleme. Zelleme şey teyze olacağım.
Evet. Gösterebilir misiniz? Wow, şöyle gösterelim yakından. Önünü döner misin?
<laughs>
Wow, asimetrik gelen bir elbise. Bunu bilerek mi şöyle yaptınız yoksa yanlış mı giydirdiniz?
Bilerek böyle yaptım.
Hmm, değişik.
Böyle.
Çok güzel. Evet, sırada e, sırada değişik böyle aykırı bir arkadaşımız var.
Şa şa şa. Şa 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 şa. Mor bir ten. Mor tenli.
Hey dostum, ben geldim.
Sana etek lazım değil mi?
<laughs> Bana güzel bir rockçı eteği gerekiyor. Ben rockçıyım dostum.
Hem de ahçıymış. Şurayı.
<laughs> Etek mi dikeceksiniz? Siyah bir etek mi?
Siyah ama. Bu siyah yakın. Ama şu siyah yakın. Koydum geri al. <gasps> Bak şu siyah.
Tamam, hadi olsun. O da lacivert ama neyse.
E ben yumuşacık.
Fark etmez, şununla da koyabilirsiniz.
Mecbur değil ya.
Şuna da yapabilirsiniz.
Yok canım yok.
Evet, hadi başlayın.
Tamamen olmaz canım. Böyle takıyoruz.
Evet, evet, evet. Geçiriyoruz.
Şimdi sihirbaz yapayım mı?
Ay. <laughs> Bu sefer ne diktiniz?
<laughs> Etek.
Aman Allah'ım, bir etek.
<laughs>
İnanamıyorum. Hem de ne desendi, bakabilir miyim?
Böyle bir tane.
Aa, çok güzel.
Limon mu? Limon ve gül.
Pöti kareli.
Limon gül.
Evet, şu anda giydiriyoruz.
Giy. Heh, giydi. Ay biraz şey çok çekti bak. Kaç.
Gösterebilir misiniz Terzi Hanım? Wow. Çok değişik bir etek. Çok beğendim. Şimdi kim gelsin?
Onun kafası yok ki.
Takacağız.
<laughs> Takacağım.
<laughs> Kafası kopan barbie'nin kafasını. Ben ev doktorum canım, ne sandınız?
<laughs> Hem terzi hem doktor hem kuaför, başka?
<laughs> Bir de vet veterinerim.
Veterinersin.
Evet.
Hmm.
Ne istersiniz?
Evet, ona ne dikeceksiniz?
Bir tane ceket sana.
Ee, bir şey sormuyorsunuz ki bana.
Sana ceket, ceket gitti ki mi çocuğum?
Ceket tamam olabilir. Ne renk?
Pembiş pembiş.
Pembe bir ceket. Evet, severim.
Arkasında love yazacak.
Love mi?
Evet.
Love mı? Aşk mı demek?
Love evet. Aşk demek. Aşk.
Love mi okuyoruz peki?
He?
Love mi okuyoruz? Love.
Love.
Love diye okuyoruz değil mi?
Love.
I love you mu diyoruz? <laughs> Ne diyoruz?
<laughs>
I love you diyoruz.
I love you.
Evet, ipimizi geçirdik. Yalnız elektriksiz çalışıyor. Elektrikten tasarruf mu ediyorsunuz?
Yok.
Siz hiç makine çalışmıyor.
Bak altta var. Şeyimiz var şöyle.
Ha, ona ne yapıyorsunuz?
Basıyorum.
Ayağınızla mı basıyorsunuz?
Evet.
Ha, dırr.
Burada elimle basıyorum.
Nasıl ses çıkıyor? <laughs> Ha, evet, ona ne dikeceksiniz?
<laughs> Koyayım ayağımın altına.
Ona ne dikeceksiniz?
Bir tane ceket.
Evet, dikin hadi.
Ceket.
Ay.
<laughs>
Ah. Wow, ben bu ceketi bir yerden hatırlıyorum. Arkasında da ne var? Düğmeli. Hmm, çok güzel bir ceket. Şöyle gösterebilir misiniz?
Çok güzeldi. Şöyle yapayım.
Evet, giydirelim.
Yani bu olmaz ki. Bak kolu uzun gelir.
O ona bol olmaz mı?
Bir şey olmaz.
E, tamam, bir şey kaban gibi olsun. Arkasını şey yap.
Kol, bir kolum geçiremeyecek. Çünkü bu Barbie'nin kolu böyle.
Tam olduğu kadar yapabilirsin.
Geç. <laughs>
Da da da. <laughs>
Bu da.
Mankenimizin kafasını koparttınız.
<laughs> Böyle bir şey olmaz. Hep böyle yapıyorum ben böyle. Baba. Aman mı? Aman ne kalmış.
İp takıldı. Bakın burada maturalar döküldü. İpi neden taktınız? Bakabilir miyim?
Biraz şey oldu ama.
Hmm, değişik.
Kol geçmiyor. O sıkıntılı.
Bu ne? Gucci'nin modeli mi?
Evet.
Gucci'nin böyle değişik modelleri oluyor ya.
<laughs>
Pav şeyde çıkartıyorlar yani.
Sırada son müşterimiz bu giyindi. Hadi bakalım.
Merhaba. Ben İzlanda'dan geliyorum.
Uuu, güzelsiniz.
<laughs> Ama Türkçe konuşuyor.
Size pembe bir elbise dikeceğim. Pembe bir elbise.
Evet, dikin hadi.
Ayakkabı da vereceğim.
Nasıl?
Aa.
<laughs>
<laughs> Ayakkabı?
Ayakkabımız burada.
Şöyle dikin bari şöyle tık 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 yapabilirsiniz şöyle.
Ayakkabılar da ben yaptım.
Şöyle dikiyoruz değil mi?
Tık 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 tık.
Aa.
<laughs> Ama müşteri gelir.
Evet, giydirin hadi ona da bakalım.
Ayakkabısını unuttum bu çocuğumun. Giy bakalım çocuğum. Ayakkabını giy. Tamam sen şöyle.
Evet, giydirelim.
Biraz kayıp bir bebek. <laughs>
Evet, bakıyoruz bebişimize.
Açı. Şöyle bir bebek. Kolu yok bunun.
Çok güzel bebekmiş.
Böylesine. Bebek, bu bebeği ben çok seviyorum.
Neden acaba?
Çünkü bunu bana bunu şeyden geldi bu. Nedir o?
Bunu bana dediniz.
<laughs>
Terzanın <laughs> devamını getirin. Anneniz mi aldı yoksa?
Evet.
<laughs>
Anam aldı bunu bana. <laughs>
Evet, geçiriyoruz.
Bir çocuk. Çok güzel bir elbise.
Gösterebilir misiniz hazırsa?
Hazır değil çocuğum. Size de dikeyim mi elbise? Kendime de elbise dikeceğim birazdan. Ayakkabıları böyle.
Evet, bakalım. Ayakkabıları da var.
Pek giydiremedim ama ayak kendi o giyer o evde. Giyer. Ben tasarladım bu ayakkabıyı.
Ayakkabı da mı üretiyorsunuz?
Evet.
Hem terzi hem ayakkabıcı.
Aa, seni beğendim kızım.
Gösterebilir misiniz? Vay! Harika oldu. Çok yakıştı.
Beğendim seni, gel şöyle.
Gelin mi yaptınız bu kızı? Aa.
<laughs>
Evet. Videomuzun sonuna geldik.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.